Myra Antik Kenti'nde antik tiyatroda bulunmaktayız. Antik tiyatronun kaviye kısmı günümüze kadar çok iyi bir şekilde koruna gelmiş gördüğünüz gibi. Ve onun tam arkasında paradoslar ve vomitorium, yani seyircilerin oyunu terk ederken boşaltıp girdikleri ve çıktıkları alanlar bulunmaktadır. Bu alanlar günümüze kadar da çok iyi bir şekilde koruna gelmiş. Tiyatronun ana sahne kısmı bu taraftayken tiyatroya giriş çıkışlar ise buradan yapılmaktaydı. Buradan girdiğiniz zaman ikiye bölünmekte. Buradan da ayrı bir kapı bulunmakta. Bu kapıyı devam ettiğiniz zaman tiyatroya yine geçiş kapısı olarak kullanılmakta. Tiyatronun diozoma kısmından paradoslarla vomitorium kısmına geçmekteyiz. Buradan seyirciler tiyatroyu buradan boşaltmaktaydı. İçeride oyun oynanırken ne kadar gürültü olursa olsun burada insanlar rahat bir şekilde tiyatronun dışına kadar çıkabilmekteydi. Antik dönemde tiyatro sahneleri tanrı, tanrıça figürleri ve çeşitli imparator sahneleri bulunmaktaydı. Ve genelde de tiyatrolarda Dionysos sahnesi bulunmaktadır. Çünkü tiyatrolar Dionysos'un tapım merkezleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Şu anda tiyatroda herhangi bir şekilde bir görsel figür veya kabartma heykel göremiyoruz. Loca kısmında yerel yöneticiler, valiler bulunmaktaydı. Halk ise diğer taraflarda bulunabiliyordu. Hemen aynı parados kısmının kapı kısmının diğer tarafında da bulunmaktadır. Yine bu kapıdan da orada vomitorium denilen geçişlerle tiyatronun içerisine geçişler mümkündü. Arka tarafta da yine kaya mezarlarını görebilmekteyiz. Masklar tiyatrolarda kullanılan simgelerdir. Şu anda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın simgesi de masklardır. Devlet Tiyatrolar Genel Müdürlüğü de yine maske kullanmaktadır. Çünkü tiyatrolarda o dönemlerde kadınlar kullanılmamaktaydı ve kadınların yerine masklar kullanılırdı. Yine güleç, üzgün, asık suratlı veya mutsuz veya hırçın. Bunlar için de aynı adam farklı masklar kullanarak aynı karakteri farklı şekilde canlandırabilmekteydi. Bunun için kullanılan masklar da şu anda tiyatronun simgesi haline gelmiştir. Başından ışıklar saçan bu kabartma ise muhtemelen Helios'a, yani güneş tanrısına ait olsa gerek. Burada şimşek şimşek gözleri ve başında ışıklar saçmaktadır. Helios'tan başkası olmasa gerek.
Tiyatro sahnesinde kullanılan maskları çevrede her yerde görebilmekteyiz. Bu masklar tiyatronun parçaları. Şuradaki ise muhtemelen Medusa bakışı taşlara çeviren insanları, bu Gorgon kardeşlerden bir tanesidir. Saçlarının her teli de yılan telidir. Fazla bakmayalım. Tiyatronun hemen yanında ise kaya mezarları bulunmaktadır. Likya'ya ait kaya mezarları muhteşem bir görsellik sunar bize. Dağın her tarafında bu tarz kaya mezarlarını görebiliyoruz. Buradaki tiyatro kabartmalarında ise bir erkek figürünü görebilmekteyiz. Onun hemen üstünde palmet motifleri, çiçek motifleri yani kenger yaprağı vardır. Hemen onun üzerinde ise bolluk ve bereketin simgesi narı görebilmekteyiz. Hemen şurada bir yine palmet motifleri, çiçekler bulunmakta. Ortadaki ise Zeus'un simgesi olan kartal nakşedilmiş buraya.